Ya Melek bak biz yanlış bir şey yapıyoruz. Tamam anlıyorum tahammülüm kalmadı ama.
Ama ne Allah aşkına İhsan, yani ne yapacaklar ya? Polis arabasını takip ettik diye hapse mi atacaklar? Atsınlar buyursunlar. Kimse benim orada öylece durmamı beklemesin.
Ya otelin yerini öğrendik. Başka yoldan gidelim diyorum ona da hayır diyorsun. Ya nasıl bir iş yapıyoruz anlamıyorum ki.
İhsan sağa dönüyorlar.
Ya yürü hadi. Kırmızının sırası. Hadi yürüsene.
Oo, afiyet olsun. Yemişsiniz.
Alpay sen de herhalde kırklandın yani. Bir senelik yıkandın. Bu çocuk ağlıyor burada kolum kolum diye.
Allah aşkına şikayet etme ne olursun. Benim de bir canım var.
İyi de Alpay, biz bu çocuğun ilaçlarını almış olsaydık eğer çocuk şimdi bir kenarda rahatlamış uyuyor olacaktı. Nasıl dayanıyorsun ya? Ben dayanamıyorum. Sen nasıl babasın?
Tatlım nasıl böyle bir şey söyleyebiliyorsun ya? Ben aldım çocuğu hastaneye götürdüm. Baktırdım, alçı yaptırdım. Lan oğlum sen nasıl erkek adamsın? He? Bir şey olmaz ondan. Biraz suda geçecek oğlum.
Alpay delirme, böyle şeyler söyleme çocuğa. Hadi kalk sen, kalk. İlaçlarını al hadi. Demedi öyle şeyler, demedi demedi merak etme. Şşş.
Fundacığım bak ben daha yeni yıkandım. Sen daha giyiniksin, hem param sende. Ben otele girerken karşı sokakta bir tane eczane gördüm. Oradan alabilirsin. Bak Antep havası alırsın. Belki de iyi gelir. Ne kadar iyi olur. Lütfen hadi canım benim. Hadi tatlım.
Pes. Alpay gerçekten uğraşılmaz seninle ya. Pes, pes.
Ne sandın?
Hayret bir şey ya. İnanılmaz bir insan yani. Kendime de şaşıyorum bazen. Ay yani benim böyle bir adamla ne işim var acaba? Aşk işte saçma sapan bir şey.
Melek!
Oğlum buradaymış.
Bileyim.
Sağ ol baba.
Benim torunum sahipsize.
Hadi.
Melek. Bak bence burada beklemek daha doğru.
Olmaz öyle şey. Yürü.
Ben içeri gireceğim.